Merhaba arkadaşlar. dokuz Mart Salı Adana yarış analizlerimizle beraberiz. Bugün Adana'da yedi koşuluk bir yarış programı var. Ancak biz analizlerimizi her zaman dediğim gibi altılı ganyan'a yaptığımız için günün ikinci koşusuyla başlıyoruz. Tabii yorumlarımızı dinlerken arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olmanız için. Günün birinci koşusu handikap on altı, dört yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre yarışıdır. dokuz safkan bu yarışta mücadele edecek. Ben ilk şansı altı numara Texas Ranger'a veriyorum. Bu sene koşmuş olduğu üç yarışın ikisini kazanan, birinde ikincilikle ayrılan Texas, <clears throat> Texas Ranger diyorum. İkinci şansı iki numara Westman diyorum. Her ne kadar ağır kilo olsa da kalitesine inandığım iki numara Westman diyorum. Üçüncü şansı üç numara Prigles diyorum. Prigles son yarışında düzlükte uzun süre jockey ile uğraştı. Binicisiyle uğraştı. İkinci kaldı Texas Ranger'ın arkasında ama daha farklı koşabilirdi. Üçüncü şansı Prigles'e veriyorum. Dördüncü şansı oğlum Delil diyorum. Önde istediği tempoyu kurarsa, temposunu bozacak at olmazsa zaman zaman farklı yarışlar koşabiliyor. Bu dört atı beraber öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusu handikap on yedi. dört yukarı Arapların iki bin metre çim yarışı. Zor bir yarış. Ama biz öne çıkardığımız atları, saha içerisinde duyduğumuz atları şey yapıyoruz. Bu yarışta üç numara Günpınar diyoruz. Günpınar alternatif teklerimizden biridir arkadaşlar. Günpınar kazanmadığı zaman çarşı karışır diye düşünüyoruz. Rakip olarak dört numara Saburtay, sekiz numara Baba Dağınoğlu, on numara Derdi Yok, beş numara Asil Rüzgar ve on bir numara Aslan Seda diyoruz. Tabi dediğim gibi üç numara Günpınar'ı tek de atabilirsiniz. Rakip olarak bizim öne çıkardığımız bunlardır. Başka yerde de tekimiz olduğu için, bankomuz olduğu için Rakiplerini verdik arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağı şart beş dört yukarı Arapların iki bin yüz metre koşusudur. sekiz at mücadele edecek bu yarışta. Bu yarışta ilk şansı sekiz numara Yağmur Gözlü'ye veriyorum. sekiz numara Yağmur Gözlü'nün son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Hani o derece grubun arkasında kalacak, kalacak bir at değil. Yani tamam grup koşuyor, üstün atlarla koşuyor ama gruptan o gruptan da beş saniye kadar kötü koşacak bir at olduğunu düşünmüyorum. İlk şansı Yağmur Gözlü'ye veriyorum. İkinci şansı yedi numara Taşıyıcı diyorum. Yaklaşık dört ay aradan sonra Urfa'da üç tane yarış koşan Taşıyıcı bence Urfa kumunu kesinlikle eksik koştu. Gerek Ankara gerekse geçen sene Adana yarışlarını biliyoruz. İkinci şansı bu ata veriyorum. Üçüncü şansı beş numara Taşkır diyorum. Kalitesi malum gününde olduğu zaman farklı yarışlar çıkarabilen bir safkan. Her ne kadar bu sene eski formundan uzak da olsa sıkıntılarından dolayı. Üçüncü şansı Taşkır diyorum. Dördüncü şansı bir numara Derin Mavi diyorum. Ve son olarak dört numara Sukay'ı arkadaşlar. Günün dördüncü ayağı kısa vade dokuz bin iki yüz metre dört yukarı İngilizlerin kısa vade bir yarışı. Bu yarışta yedi safkan mücadele edecek. Ancak uzun aradan sonra altı ay aradan sonra koştuğu grup yarışını kazanan iki numara Hertman'ı günün bankosu olarak öneriyorum. At çok iyi durumda. Saha içerisindeki aldığım bilgiler de çok iyi durumda. Kazanmaz, ekip olarak da kazanmasını bekliyorlar. Bu atı günün bankosu olarak öneriyorum. Günün beşinci koşusu dört yaşlı Arapların grup üç bir koşusudur. Günün en zevkli ve en zor yarışlarından biri olacağına inanıyorum. beş altı at birbirine eşit şansla diye düşünüyorum. Ben ilk şansı kesinlikle kaliteli olduğuna inandığım, son koşmuş olduğu yarışı bin beş yüzü bir kırk dörtün içinde koşan üç numara Güvendik diyorum. İlk şansı Güvendik'e veriyorum arkadaşlar. Farklı bir yarış koşacağını düşünüyorum. İkinci şansı dört numara Kayasel. Kayasel'in son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum.
Üçüncü şansı Urfa'dan gelecek olan Ekrolar veriyorum. Zafer'in Meydanı. Kalitesi orta. Dördüncü şansı yedi numara Arya Liva'ya veriyorum. Bu sene koşmuş olduğu iki yarışı da kazanmıştı. Son yarışında bu grubu geçmişti arkadaşlar. Arya Liva diyorum. Günün altıncı ayağı handikap on beş üç yaşlı dişi İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim yarışı. Bu yarışta ilk şansı beş numaralı Jacinda'ya veriyorum. Jacinda Lucky Foot'un anne kardeşidir. Çim'de çok farklı yarışlar koşan Lucky Foot'un anne kardeşidir. Ekip de zaten bu safkandan çok farklı yarışlar bekliyor. İlk şansı Lucky şey ver, Jacinda'ya veriyorum. İkinci şansı dört numara Hilal Sultan'a veriyorum. Hilal Sultan çimde uzun mesafelerde çok farklı koşacağına inanıyorum. Baktığın zaman itmanlarda ara verseler de bu safkanların itmanları yeterli. Sürekli devamlı olarak itmandalar. Üçüncü şansı bir numara Aurora'ya veriyorum. Aurora'da son çim yarışını kazanmıştı arkadaşlar. Ve son olarak üç numara Efsane Aşk diyorum. Tabi bunlar bizim çalışmalarımızda saha içerisindeki arkadaşlardan, kendi çalışmalarımızdan çıkardığımız atlar, öne çıkardığımız atlar. Siz yine tuttuğunuz atları her zaman söylüyoruz. Yazın arkadaşlar. Bizi izlerken, videomuzu dinlerken inşallah size faydalı bir şeyler sağlıyoruz. Kanalımıza abone unutmayın, olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.